Selamünaleyküm kardeşlerim. Ramazan ayı geldi. Yavaş yavaş gidiyor. Peki biz gerçekten Ramazan ayına girdik mi? Evimizde üç şeye çekidüzen vereceğiz. Televizyona, internete ve telefona. Çünkü eğer biz bu üç şeyi kontrol edemezsek gözümüzü haramdan, vaktimizi gafletten, kalbimizi kasvetten kurtaramayız kardeşlerim. Düşünün, bu mübarek ayda Allah bize günahlarımızdan arınma fırsatı verirken biz hala ekranlara esir mi olacağız? Peki günümüzde durum nedir? Gelin bazı rakamlara beraber bakalım. Bir araştırma şirketine göre bir insan günde ortalama yedi saatini ekrana bakarak geçiriyor. Ramazan'da ise sosyal medya ve televizyon izleme oranı belki şaşıracaksınız ama yüzde otuz artıyor kardeşlerim. İnsanlar iftar sonrası en çok sosyal medyada zaman harcıyor ibadet yerine. Bu sayılar bize ne söylüyor? Televizyonu, interneti ve telefonu kontrol edemeyenlerin Ramazan gündemini televizyon, internet ve telefon belirliyor kardeşlerim. Bu kontrolsüz ekran kullanımı bize ne yapıyor? Bakın neler yapıyor. Hep beraber görelim. Birincisi, gözümüzü haramlara alıştırıyor. Sosyal medyada, dizilerde, reklamlarda harama düşme riski çok yüksektir kardeşlerim. İkincisi, vaktimizi gaflete sürüklüyor. Biraz bakıp kapatırım diye başladığımız videolar saatlerimizi alıyor. Üçüncüsü ise kalbimizi kasvetle dolduruyor. Ruhumuzu manevi huzurdan uzaklaştırıyor. Telefonu elimizden bıraktığımızda içimizde bir boşluk hissediyoruz değil mi? Ben nereye düştüm, ben nereye geldim diye hatta insan bazen böyle şaşırıyor. Peki bu Ramazan farklı olsun istemez misiniz? İşte size birkaç çözüm ile geldim. Birincisi, günlük medya orucu tutun. Kendinize bir söz verin. İftardan sahura kadar televizyonumu, telefonuma bakmayacağım deyin. İkinci olarak ise sosyal medya ve televizyonu sınırlayalım kardeşlerim. Kullanım sürenizi takip edin ve hedefler belirleyin. Örneğin günde en fazla bir saat sosyal medyaya bakacağım diyerek kendinize çeki düzen verebilirsiniz kardeşlerim. Bir diğer çözüm noktamız ise boş vakitlerinizi ibadetlerle doldurun. Elimize telefonumuzu aldığımız vakit bu telefon benim için bir fayda etmeyecek. Ben zikir yapayım. Bu telefon bana hiçbir faydası olmayacak deyip elimize Kur'an-ı Kerim alalım. Ve bol bol dualar edelim kardeşlerim. Bu ay dua zamanı. Bu ay Kur'an-ı Kerim'le hemhal olma zamanı. Bir diğer çözüm ise Ramazan gündemimizi Allah belirlesin kardeşlerim. Ekranlar değil. Bu Ramazan gelin hep beraber bir karar verelim. Kimin gündemini takip ediyoruz acaba? Sosyal medyanın mı? Televizyonun mu? Yoksa Allah'ın mı?
Eğer gerçekten Ramazan'ı dolu dolu yaşamak istiyorsak ekranları kontrol etmeliyiz. Çünkü kontrol etmediğin şey seni kontrol eder. Bu Ramazan zamanınızı nasıl geçireceğinizi siz karar verin. Peki siz Ramazan ayınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda paylaşın ki birbirimize destek olalım kardeşlerim. Rabbim Ramazan'ın sonunda af olunan kullarından eylesin bizlere. Selam ve dua ile.